En güzel renk kırmızı beyaz. Adaletin ve eşitliğin mimarı geliyor. Bir kez daha hep birlikte söylüyorum. Bitiyor. Malatya diyor. Hoş geldiniz, şerefler verdiniz Sayın Genel Başkanım.
Kavgalar sahte, dostluklar yalan, iltifat ettikleri her şeyin arkasında bir plastik hayat vaat edenlerin bize gerçekliği hatırlatacak siyasetine imkan bulalım diye millete teklif ettiğim nöbetin meşalesidir bu salon. Ben 28 Ekim'de arkadaşlarımla beraber bundan daha güçlü bir ülke, bundan daha zengin bir memleket, bundan daha kudretli bir devlet mümkündür diye başladığım yolun millet sinesinde bulacağım karşılığı biliyordum. Bir siyasi mücadeleden daha mühim bir vazifeyle başladık mücadelemize. Bizimki bir parti kavgası değil. Bizimki bir parti telaşı değil. Partimiz halkla buluşsun diye değil. Milletimiz adalete kavuşsun diye. Memleket adaletle buluşsun diye. Türk milletinin sofrasına bereket düşsün diye. Çocuklarımın gözünün ferine, yaşama sevincine, devletin planı kavuşsun, devlet aklı milletle buluşsun diye. Beklediğimiz, güvendiğimiz dağlara kar yağdı. 23 yıldır devleti toparlasınlar, memleketi ayağa kaldırsınlar, çocuklarımızın yeteneklerini keşfetsinler, çocuklarımızın hayallerine kavuşsunlar. Kadınların aşına, işine, endişelerine, babaların evlatlarına yetememişliğine, sanayicinin ürettikleriyle ticaret yapabilme iddiasına, iradesine kavuşsunlar diye 23 yıldır arkalarında durduğumuz, güvendiğimiz dağlara kar yağdı. Biz şimdi bir partide biz kuralım diye ömrümüzün son kavgasını bir parti mücadelesine kurban edecekler değiliz. Türk milletine seslenmeye karar verdik. Türk milletinin geleceği için, Türk milleti kaderine el koysun diye mücadele etmeye karar verdik. Evlatlarımıza parmak sallanmasın. Evlatlarımıza şirin şirin laflar söylenip evlatlarımız boşluğa bırakılmasın. Emekler hakkını alsın, emek edenler mahzun bırakılmasın.
Üreten ürettiğini, çalışan çalıştığının hakkını alsın diye Türk milleti için mücadele karar verdik. 28 Ekim'de Ankara'da memleketin kilit sorunlarına çözüm olsun diye adı mühim değil ama iradesi memleketin sorunlarını çözsün diye Anahtar Parti'yi kurduk. Eğer siz başarabilseydiniz, yapabilseydiniz, 2002'de verdiğiniz sözleri tutabilseydiniz, plan yapabilseydiniz, hedef koyabilseydiniz, hedef tutturabilseydiniz, ülkeyi kalkındırabilseydiniz, hazinelerimizi doldurabilseydiniz, enflasyonsuz, faizsiz bir ülkeyi kurmayı başarabilseydiniz, üniversitelerimizi ayağa kaldırabilseydiniz, çocuklarımızın aşına işine kavuşabilseydiniz, 99'da yaşadığımız büyük depremden ders çıkarabilseydiniz, ders alarak memleketi 23 yıldır yönetebilseydiniz, Anahtar Parti'yi kurmayacaktık. Bize deseydiniz ki geçen seçim, bizi seçerseniz biz çocuklarınızın katiliyle görüşmeyi planlıyoruz deseydiniz, bu yaptıklarınızı beğeniyorsanız, bize deseydiniz ki 2023 seçimlerinde bizi seçerseniz Öcalan'a umut hakkı vaat edeceğiz deseydiniz, madem yaptıklarınızı beğeniyorsunuz, madem bu yaptıklarınızdan mahcubiyet duymuyorsunuz, deseydiniz ki bize bu yapacaklarınızın hepsini parti programı olarak vaat etseydiniz, deseydiniz ki biz Öcalan'a sayın diyenlerle beraber, çocuklarınızın katilleriyle beraber mecliste müzakere yapmayı planlıyoruz, bize vekaleti ona göre verin deseydiniz. Anahtar Parti sizin söylemekten utanacağınız ama yapmaktan utanmadığınız bu boşluğa kuruldu işte. Parti. AK Parti, AK Parti'nin kurmayları, devletin Cumhurbaşkanı, ülkemizin Cumhurbaşkanı, AK Parti'nin Sayın Genel Başkanı. CHP'yi yenmekten başka önemli mesuliyetleriniz var. Sizin vazifeniz CHP'yi yenmek değil Sayın Cumhurbaşkanı. Siz milletinizi yanlış anladınız Sayın Cumhurbaşkanı. Milletiniz size CHP'yi yenin diye iktidar vermedi Sayın Cumhurbaşkanı.
Zaten CHP, Cumhuriyet Halk Partisi zaten milletin ümit ufkunda bizi kurtarsın diye oy verdiği bir parti değildi Sayın Cumhurbaşkanı. Siz milletinizi yanlış anladınız Sayın Cumhurbaşkanı. Milletiniz size CHP'yi yenin diye değil, memleketin sorunlarını yenin diye oy verdi Sayın Cumhurbaşkanı. Memleketinizin yenemediğiniz sorunlarını CHP'yi yeniyoruz diye örttüğünüz perdeyi yırtmak için kuruldu Anahtar Parti Sayın Cumhurbaşkanı. Sizi 2002'de iktidara CHP'yi yenin diye değil, fakirliği yenin diye getirdik Sayın Cumhurbaşkanı. Adaletsizliği yenin, eğitimde muhteva problemini çözün, İthalat bağımlılığımızı halledin, ara eleman açığımız var, planlayın, çocuklarımızın yeteneklerini keşfedin diye sizi seçtik Sayın Cumhurbaşkanı. Tarlalardaki ürünlerimizin haklarına kavuşun. Harmanda millet ne kazanacağını bilsin diye sizi seçtik Sayın Cumhurbaşkanı. Yenmek zorunda olduğunuz sorunlar vardı. 2002'de yenmek için program yazıp milletinize vaat ettiklerinizle 2025 yılında Anahtar Parti'yi kurmak zorunda kaldık Sayın Cumhurbaşkanı. Eğer siz CHP'yi yenmekten mesuliyetinizi milletin sorunlarını yenmeye dönüştürebilseydiniz biz bu partiyi kurmak zorunda kalmayacaktık Sayın Cumhurbaşkanı. Bir seçim CHP'yi yenmişsiniz, işsizliği yenememişsiniz. Öbür seçim CHP'yi yenmişsiniz, enflasyonu yenememişsiniz. Sonra bir seçim daha CHP'yi yenmişsiniz, çocuklarımızın eğitim meselesini yenememişsiniz Sayın Cumhurbaşkanı. Sonra CHP'yi bir daha yenmişsiniz, yüksek faizi yenememişsiniz Sayın Cumhurbaşkanı. Devamlı CHP'yi yenmişsiniz, memleketin sorunlarını yenememişsiniz Sayın Cumhurbaşkanı.